Ve bizi mahallelerimizde temsil eden değerli mahalle başkanları. Hepiniz hoş geldiniz. Bu arada ilk defa bizim yönetim kurulu toplantılarımıza katılan Zonguldak'ımızın güzide basın mensupları, size de ayrıyetten canı gönülden hoş geldiniz diyorum. Sağ olun, var olun. Evet, teşkilat başkanım her şeyi anlattı. Ama bugün sabahtan beri çok yoğun bir program geçiriyoruz. Ve ayın 29'unda birinci kongremizin birinci yıl dönümünü tamamladık. Yani 365 günümüzü tamamladık, doldurduk ve bugün de ilk haftalık toplantımızda bir yılımızı değerlendirmek için böyle bir organizasyon yapmayı düşündük hep birlikte. Sabah 19 mahallenin mahalle muhtarlarıyla bir araya geldik. Gene aynı mekanda bir kahvaltı toplantısı yaptık. Birlikte hasbihal ettik. Bunda da sadece amacımız şuydu, siyaset değildi. Karşılıklı, dostane eksiklerimizi ve noksan kaldığımız noktaları kendilerine danışarak bir sohbet toplantısı gerçekleştirdik. İnanılmaz verimli geçti. O muhtar kardeşlerimize de, abilerimize de buradan sizlerin aracılığıyla, basın aracılığıyla da teşekkür ediyorum. Gerçekten çok verimli bir toplantı oldu. Bunu artık yerel yönetimleri de işin içine katarak, belediyelerimizi ve belediye kadrolarını da işin içine katarak devamını getireceğiz inşallah. Tek gayemiz var burada. Şehrimiz için el birliğiyle ne yapabiliriz? Zaten bu akşamki toplantımızın da ana maddesi bu. Onun için hepimiz bir araya geldik bugün burada. Arkadaşlarımızla bugün topluca bir belde başkanımızın akrabası vefat etmişti. Bugün oraya katıldık ve ancak bu saate kadar da yoğun bir programla bu akşam da burada toplanmayı uygun gördük. Aşkın kardeşimize çok teşekkür ediyoruz bu imkanı bize sağladığı için. Ama burada şunu görüyorum. İşte AK Parti'nin farkı burada. Sabah da bunu yaşadık. 19 mahallenin 19'u da buradaydı. Sadece Okan muhtarımız yoktu. O da rahatsızdı. Haber verdi. Gelemeyeceğini, 3 gündür yatıyordu. Bugün burada bakıyorum. Tüm yönetim kurulu arkadaşlarım, tüm mahalle başkanlarım, hepimiz bir arada, bir masanın etrafında ön yargısız, koşulsuz bir arada olabiliyorsak ne mutlu bize. Ben her zaman söylediğim gibi burada da size sesleniyorum, söylüyorum. İyi ki de sizinle yol arkadaşıyım. İyi ki varsınız mahalle başkanlarım. İyi ki varsınız sayın yönetim kurulu üyelerim.
Allah varlığınızı, birliğimizi daim eylesin. Sizinle olduğumuz müddetçe biz Zonguldak'ta siyaset anlamında, hizmet anlamında aşamayacağımız hiçbir sorun yoktur. Önemli olan şu aile birlikteliğimizi muhafaza edebilmek. İnandığımız yolda Sayın Cumhurbaşkanımız için, Türkiye için, Zonguldak için neler yapabiliriz? Ortak paydaşta bulunmak için hepimiz buradayız. Sağ olun, var olun. Hepinize çok teşekkür ediyorum burada olduğunuz için. Bundan sonra bir yılın değerlendirmesini hep birlikte bir arada herkese eşit söz hakkı vererek kısıtlamasız, ön yargısız herkes fikrini burada söyleyecek ve karşılıklı neler yapabiliriz'i konuşacağız inşallah. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz.
Hoş bulduk başkanım.
Ben bayanları istiyorum buraya. Bayanlar gelsin.